Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hay Day'daki görevleri yapacağız. Bir tanesi olmuş gördüğünüz gibi. Hemen bu değildi. Buydu. <laughs> Yanlışlıkla diğerine girmişim arkadaşlar. Arkadaşlar, bu sandıkları almayı unutmayın. Bunların içinden size hediyeler çıkıyor. O hediyelerle de işte böyle atıyorum bombadır. Sonra o baltadır. Öyle şeyler çıkıyor arkadaşlar. Bunu da gönderelim. Şimdi ben diğer görevlere bakıyorum. Bir tane şu, tamam. İlk biz bunu bir ekelim değil mi arkadaşlar? Ekelim. Bakalım burada satılıyor mu? Satılıyorsa alacağım. Satılmıyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben videodan önce tarlamı ektim. Şu an hasat ediyorum. Gördüğünüz gibi hasatımı yaptım. Arkadaşlar, hem siz hasat yapınca burada belirli şeyler oluyor. Belirli malzemeler oluyor ve size XP veriyor. Bu XP'lerle de seviye atlıyorsunuz. Böyle şeyler kazanıyorsunuz. <laughs> İşte bu kaç seviyede geliyor unuttum arkadaşlar. Ama onlar da falan 10, 11 falan geliyor. Burada arkadaşlar istediğiniz şeyi isteyebiliyorsunuz. Mesela bu fasulye istemiş, bu pamuk istemiş, bu da inek yemi istemiş. Birisi kazma istemiş. Birisi arkadaşlar kazma istemiş, birisi de peynir istemiş. Arkadaşlar bu arada bunu arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Bir klan oluşturuyorsunuz. Ve bu kitaptan arkadaşınızın ismini yazıyorsunuz. Kodunu yazıyorsunuz. Ve arkadaşınızı davet atıyorsunuz. Arkadaşınız kabul ederse arkadaşınız gördüğünüz gibi buradaki yerde size arkadaş oluyor. Arkadaşlar bizim bir kulübümüz var. Bu babamın çiftliği.
Gördüğünüz gibi böyle. Böyle. Bir de abimin çiftliği var. Gönül bekçisi. Evet arkadaşlar böyle. Bunu açabiliyor muyum? Açamıyorum. Arkadaşlar böyle. Abimin çiftliği de böyle. Evet arkadaşlar. Yazılıyor. Ama arkadaşlar burada görev yapabiliyorsunuz. Neredeydi ya? Görev şu an gelmemiş arkadaşlar. Oo. Ne oldu? Eşit. O yüzden ne oluyor? Yine geriye düştü. İşte bir değişiklik.
Şu anda hiç şey görev yapmak istiyorum.
Dur. Arkadaşlar bizim sayfamıza abone olup bildirimlerimizi açarsanız çok sevinirim. Şunu da çağıralım. Arkadaşlar köpekler böyle.
Ve 100 like'da İbo'nun yüzünü gösteriyoruz.
Evet.
200 like'da benim.
300 like'da da bilgisayardan oyunlara başlıyoruz arkadaşlar.
Evet, çok güzel bir oyunlarımız var.
Abim LOL çekecek. Ben Minecraft çekeceğim. Belki başka değişik videolar da çekeriz. Arkadaşlar böyle işte arkadaşlar burada da işte meyvelerinizi satabiliyorsunuz. Ben şu an satışa koydum birkaç tane. Arkadaşlar buradaki yaprakları sararmış, yaprakları dökülmüş meyvelerinizi tıklıyorsunuz. Mesela burada ünlem var. Ünlem koyuyorsunuz. Sonra geliyorlar burada ünleme. Mesela buradan kimmiş? Wanda var. <laughs> Çok değişik bir isim. Arkadaşlar burada bundan bahsetmiş miydik biz? Bence bahsetmiştik. Aynen bahsetmiştik.
Bahsetmiştin ama kaçıncı seviyede geldim. Ne iş yaptığını söylememiştim.
Nereden bileyim ben?
Ben biliyorum.
Ha, arkadaşlar bunun işi Bundan önce böyle şeyler istemiyor sizden.
Direkt ücretsiz.
Aynen ücretsiz. Siz ne isterseniz mesela 9'a başka fiyat, 5'e başka fiyat, bir taneye başka fiyat veriyorsunuz. Ve sizin belediye binanızın önüne böyle insanlar geliyor. O insanlara böyle ver, hayır olmayınca hayır teşekkür, hayır üzgünüm diyorsunuz. Ama varsa tabii ki alabilirsin diyorsunuz ve size parayla XP geliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şu an bir tane ağaç kestim. Şimdi de küçük bir ağaç keselim. Etrafta da hiç küçük ağaç yok. Madem şundan keselim. Arkadaşlar bak, bundan bir tane kesince oradaki yok oluyor ve buraya geçiyoruz. Buradan istediğiniz şeyleri alabiliyorsunuz. Kakao var, ondan sonra balozu var. Bir sürü şey var arkadaşlar. Burada hayvanlar var. İlk başta tavuk, inek, koyun, köpek, köpek. İki tane köpek, iki tane kedi var arkadaşlar. Ondan sonra keçi, arı, biraz daha köpek, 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 at, tavşan. Bu ne ya? Ha, bu da tavşanmış. Ve son olarak arkadaşlar geldiğinizde eşek görüyorsunuz. Evet. Burada da arkadaşlar böyle yapım malzemeleri var. Benim param çok az olduğu için arkadaşlar bunu alamadım. Bunu alamadım. Bir alttakini <laughs> şap şap.
Bunu da alamadım.
Onu aldım.
Dur dur. Alamadım bunu da. Bak burada. Yukarı gel az. Yukarı gel. Az yukarı gel lan, yukarı yukarı. Heh. Bak bunu da alamaz.
Ne lan?
Alabilirsin aslında. Al al.
Cidden mi?
Al.
Param var mı?
Bakalım. Hay değil.
Almışım. Bu değil.
Git git aşağıda aşağıda.
İşte bu, işte bu, işte bu.
Bakın. Mesela böyle koyuyor biliyorsunuz.
Arkadaşlar böyle geliyor. Buraya koyuyorsunuz. Mesela 23 saat 59 dakika sonra, yani bir günde oluyor arkadaşlar. Ve size
Ama bazılarınki kısa. Mesela böyle bir saatte, 2 saatte böyle kısa aile de olabiliyor.
evet arkadaşlar öyle işte bu oyunumuz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.